Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi Van'ın otlu peyniri taze koyun peyniridir. Tüm Türkiye kargomuz mevcuttur. Oraya iletişim numarası bırakacağım. O numarayı arayıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bu da Norduz'un peyniri arkadaşlar. Bol otlu, içindeki otlar helez, mende, sirmot, kekik. Bütün istediğiniz tür otlar Van'da yetişen, yani dağlarından topladığımız otları bu peynirlerin içine katılıyor bu şekilde. Tüm Türkiye kargomuz mevcuttur. Gönderdiğimiz ürünü beğenmezseniz geri iade şansınız da var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yemediğimiz malı satmıyoruz, bilginiz olsun. Oraya numara bırakıyorum. O numarayı arayıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde tekrardan peyniri göstereyim size. Tam yağlı koyun peyniri, içindeki otlar helez, mende, sirmo, dağ keki, nane falan diyorlar. Bütün otlar var yerinde. İş yerimiz de Van'da Peynirciler Çarşısı'nda efendim. Tüm Türkiye kargomuz mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlar.